Arkadaşlar, koronavirüsü nedeniyle Kıbrıs'ta çoğu yer kapandı. Halk telaşta. Marketteyiz şu an. Markette ufak bir video çekmek istedim. Başlayalım. Genellikle halk stoklara, meyve sebzeye yöneliyor. Genellikle reyonlar boşalmış bir durumda. Burası Girne'de bulunan Ordu Pazar. Genellikle kuru gıda stokları yapılıyor. Genellikle halk panik içinde.
Ne? Maya.
Kozmetik rafları boşalmış.
Niye?
Genellikle kuru gıda, meyve, sebze satılan, bitiren. Şu anda gerçekten kalabalık yani. Herkes stok yapıyor. Fiyatlar olarak bakarsan fiyatlar biraz uygun. Pardon. Raflar boşalmış bir durumda. Şu anda aşırı bir yoğunluk var.
Tuz orada.
Zaten girerken görevli ateşimizi ölçtü. Genellikle kozmetik olsun, deterjan olsun, bulaşık deterjanları olsun tamamen satılmış, boşalmış durumda. Şu anda bence gördüğüm bir gereksiz bir panik var. Genellikle bu kapatma yasağı uzun süre sürebilir. Burasında zaten eşyanın olduğu yer. Burada fazla bir kalabalık yok. Genellikle herkes meyve, sebze, kuru gıda, bakliyatlardan alıyor. Bir stok telaşı var yani. Bakalım sonumuz ne olacak, hayırlısı. Zaten çoğu insanların ateşi ölçülüyor. Evet, burada bir sanatçı abimiz var. Evet, abimizin yanına gidelim.
Abimizin yaptığı çalışmalar, plaklar. Bu abimiz yıllardır yine de aynı yerde konser veriyor. İnsanların girerken markette ateşini ölçüyorlar. Duruma göre içeri alıyorlar. Bir görevli abimiz var. Ateş ölçer. Şöyle göstereyim. Ateşi yüksek olanları mağazaya almıyorlar. Genellikle herkeste maske var çoğu insanlarda. Çoğu dükkanlar yine de kapalı. Ve burası da manav stoğu. Satılan ürünlerin kolilerini görebilirsiniz. Arkadaşlar Lemar'dayız. Burada da gene yoğunluk var. Şöyle göstereceğim sizlere. Meyve sebze rafları boşalmış. Genellikle kuru gıdalar tercih ediliyor. Raflar boş. Evet, Ünal abim bu da. Genellikle abi kuru makarna stok yapılıyor.
Hani Girne'yi alt üst ettik ama bir tane tavuk bile bulamıyoruz yani.
Ah. Abi herkes eve stok yapıyor. Biz mangal derdindeyiz. Hani bir ufaktan bir telaş var yani. Çünkü herkes stok derdinde, biz mangal derdindeyiz ya. Mehmet yanlışlıkla domuz eti almayın ha. Üzerine iyi bakın. Domuz eti var bak burada. Öyle yoğunluk var yani. Okullar genellikle her yer, restoranlar, marketler haricinde 14 gün kapanış verdi Kıbrıs hükümeti. Doğru bir karar. Destekliyorum bu kararı. Bakalım ne olacak. Domuz eti.
Domuz eti mi?
Ha bak domuz süt, domuz sosisi. Domuz. Bunlar domuz oğlum. Bu da komple domuz.
Nereden al? Nereden al?
Pork İngilizce domuz demek. Pork, pork. Domuz baksana.
Tavuk gelecek mi ablaya? Gelmez değil mi? Bir marketteyiz ama burada stok tükenmemiş. Abi Kıbrıs genelinde tavuk yok, anlayın bunu. Yok yok. Burada da biraz tükenmiş görünüyor. Ekmek. Ne buldun? Sandviç mi?
Sabahtan mı?
Ekmek rafı gene bomboş. Kasapta gene et yok. Hani daha bugün kapanma...
Peki hazır yemek var mı? Bakalım hazır yemek.
Evet, görünen gibi burada tükenmiş bir durumda. Oo, burası bayağı. Abi korkmaya başladım ya. Cidden korkmaya başladım. Herkes stokta. Makarna fiyatları. Manav boş. Şeker reyonu da bomboş. Türkiye fiyatını bilmem ama bir salça ufak 16.75. Domates de 16. O tatlı bibermiş. Diğer reyonları da boşalmaya başlamış. Herkes stok derdinde. Öyle diyeyim.
Biz de tavuk yapacaktık ama tavuk bulamadık. Ciğer aldık. Bakalım. Ciğerle mangal yapacağız. Bir mangal yapamadık. Gerçekten çok üzücü bir durum ya. Allah hani bir daha böyle salgın olsun, savaş olsun, o durumlarda kimseyi sınamasın. Görüşmek üzere. Videoyu sonlandırıyorum. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. İleriki zamanlar yasak ne zaman kalkar diye genellikle soru alabilirim. 27 Mart ama 27 Mart'ta uzar gibi düşünüyorum. Çünkü burada olay gerçekten çok ciddi bir aşamaya geldi.